Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün size mantarlı tavuk sote yapacağım. Öncelikle malzemelerimi sayayım. Bir paket kültür mantarı, 1 kilogram tavuk göğüs eti, orta boy soğan iri doğranmış, 2 tane havuç iri doğranmış, kapya biber, kırmızı, 2 tane kapya biber, 3 tane çarliston biber, 2 tane domates, 1 kaşık salça, yarım çay bardağı zeytinyağı. Yarım çay bardağı zeytinyağını tencereme koydum. Üzerine 2 diş sarımsak ekledim. Şimdi onun üzerine iri doğranmış soğanlarımı koyuyorum. Soğanlarım pembeleşene kadar ben biberlerimi, kırmızı biberlerimi küp şeklinde doğruyorum. Yeşil biberlerimi de doğruyorum. Yine bunları da küp şeklinde, biraz iri. Soğanlarım ve sarımsaklarım hafif pembeleşti. Onun üzerine salçamı ilave ediyorum. Bir kaşık salça. Bunları da karıştırıyorum, kavuruyorum.
Evet arkadaşlar, salçamı da kavurdum. Kırmızı biber ve yeşil biberlerimi de salçamın üzerine koyuyorum. Tencereme koyuyorum. Bunları da karıştırıyorum. Bunlar burada kavrulurken domateslerimi ekliyorum arkadaşlar. Kabuğu soyulmuş 2 tane domates. Bunlar burada kavrulurken ben etlerimi doğruyorum. Etlerimi de kuşbaşı doğruyorum. Sebzelerimi iyice kavuruyorum.
Havuçlarımı ilave ediyorum. Bol soslu, bol malzemeli, bol sebzeli bir yemek olacak arkadaşlar. Etlerimi kuşbaşı doğruyorum. Şimdi etlerimi ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç su koymadım. Bu şekilde bunlar da kavrulacak. Etlerimi de kavuracağım.
Evet, etlerim de kavrulurken ağzını kapatıyorum. Şimdi mantarlarımı doğruyorum. Etlerim orada kavrulsun sebzelerimle birlikte. Evet arkadaşlar, mantarlarımı da doğradım. Şimdi tenceremi bir karıştırıyorum. Etin suyu, sebzelerin suyu hepsi birlikte pişiyorlar şimdi. Mantarlarımı ekliyorum. Gördüğünüz gibi rengarenk sebzeli, mantarlı bir tavuk sote yapıyorum. Şimdi ben bunun ağzını tekrar kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç su koymadım. Yeterince suyu var. Bütün sebzelerin, etin, mantarın suyu oldukça fazla oldu. Bu şekilde kaynamaya devam ediyor. Ben bu arada 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, baharatlarımı da ekledim. Şimdi zaten bunların suyu yeterince var. Çok fazla su koymayacağım. Yarım su bardağı su ekleyeceğim. Ağzını kapatacağım. Altını kısacağım. Pişmeye devam edecek. Son halini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, bol sebzeli mantarlı tavuk sotemi yaptım. Şimdi servis tabağıma koyuyorum. Şu anda servise hazır. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Kanalımı beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.